Dostlar selamun aleyküm. Allah Teala'nın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin, hepimizin üzerine olsun inşallah. Bugün sizlere Kur'an-ı Azimüşşan'dan bir sure ile alakalı öyle güzel haberler vereceğim ki inşallah birçok hastalığa, özellikle nefes darlığına, ondan sonra ailevi muhabbetsizliklere, etrafımızdan, ailelerimizden, akrabalarımızdan, belki komşularla alakalı veya çalıştığımız, iş yaptığımız arkadaşlarla, çevremizle alakalı bizim kötülüğümüzü isteyen düşmanlara karşı okunacak. Ondan sonra dargınlıkların bitmesi için, maddi sıkıntılardan, borçtan, dertten kurtulmak için, ruhani hastalıklara efendim bir kurtuluş vesilesi olsun diye muazzam muazzam bir dua öğreteceğim size inşallah. Ve değerli kardeşler, okuyan kişi Allah-u Teala Celle Celaluhu haramlardan muhafaza edilir diye böyle faziletleri ardı arkasınca sıralanan muazzam bir sure var Kur'an-ı Kerim'in 28. cüzünde, Mümtehine suresi. Mümtehine suresi arkadaşlar 2,5 sayfalık bir suredir değerli kardeşlerim. Fazileti çok çok büyüktür. Toplam 13 ayetten oluşan kısa bir suredir aslında. Bu özellikle Mümtehine suresinin 7. ayeti var. Ondan biraz bahsetmek istiyorum kardeşlerime. Mümtehine suresinin 7. ayeti arkadaşlar. Günde 71 defa okumaya devam edersek Allah'ın izniyle eşlerin aralarının düzelmesine vesile olur. Yani aralarında bozukluk, sıkıntı, soğukluk, muhabbetsizlik olan, böyle ayrılmak, yıkılmak üzere olan falan dualar varsa bu Mümtehine suresinin 7. ayetini 71 defa okumaya devam edin. Etkisini görene kadar bunu sürdürün. Okuyacağımız ayet Bismillahirrahmanirrahim. Asallahu en yec'ale beynekum ve beynellezine adeytum minhum meveddeh vallahu kadir vallahu gafurur rahim. Sadakallahu lazim. Ayet bu kadar. Kısa bir ayet. Asallahu en yec'ale beynekum ve beynellezine adeytum minhum meveddeh vallahu kadir vallahu gafurur rahim. Sadakallahu lazim. Bu ayeti inşallah okumaya arkadaşlar devam edelim. 2,5 sayfalık bir ayet dedim. Bir insan bunu istese her gün okuyabilir yani. Ve bu sureyle alakalı deniliyor ki okumaya devam edeni Rabbimiz Teala Celle Celaluhu haramlardan korur. Eğer borçluysa borcunu kolaylıkla ödemek o kişiye nasip olur. Yani Allah Teala Celle Celaluhu onu borcundan, derdinden kurtarır diye ifade ediliyor. Bu arada videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da inşallah unutmayın arkadaşlar.
Mümtehine suresinin esrar ve faziletlerine, okumanın faydalarına baktığımız zaman karşımıza çıkan muazzam bir faydadan bahsedeceğim size arkadaşlar. Diyor ki kim Mümtehine suresini okursa kadın erkek bütün müminler ona kıyamet gününde şefaat eder. Kim bu Mümtehine suresini okursa kadın erkek bütün müminler ona Allah'ın izniyle şefaat eder. Şefaat, Allah'tan başkası şefaat edemez. Şefaat yetkisini yine veren Allah'tır Celle Celaluhu. Allah'ın izni olmadan kimse kimseye şefaat edemez. Anladın mı? Ve bakın bir güzellik daha söyleyeyim size değerli kardeşlerim. Elhamdülillah. Mümtehine suresini okumayı alışkanlık haline getirenler, alışkanlık haline getirip Mümtehine suresini devamlı okuyanın kalbindeki kin, nefret, bozgunculuk duygularını Allah-u Teala Celle Celaluhu giderir. Dolayısıyla çevresine, ailesine inşallah iyi bir kişi olur, hayırlı bir kişi olur. Ondan sonra o bozgunculuk duyguları gidince güzel bir kul olur. Mevla'ya karşı da iyi ve güzel bir kul olur. Allah'ın izniyle. Haramlardan korunmak istiyorsa. Yani mesela bazı insanlar var. Mesela kötü alışkanlığı var. Allah Teala'nın yapmayın dediği şeyleri yapıyor. Ama bu durumdan aslında kendisi de rahatsız. Kurtulmak istiyor. Bir türlü yani arkadaş, çevre bir şeyler. Tabi bunlar mazeret aslında ama mazeretler söylüyor. Çevre ona göre arkadaşlara alışmış. Ya ben gitmeyeceğim, ben yapmayacağım falan diyor mesela. Arkadaşlar bir şekilde aklını çeliyor. Ama bu sureyle amel etse bir insan, bu sureyi okumaya devam etse bir insan, o zaman Allahu Teala o haramları ona kötü gösterir diyor. Maddi sıkıntısı olan bir insansa eğer, ona da Allah borcunu ödemeyi kolaylaştırır. Anladın mı? Bu ayeti kerime yine 7. ayeti kerimeden bahsediyorum arkadaşlar. Asallahu en yec'ale beynekum ve beynellezine adeytum minhum mevedde vallahu kadirun vallahu gafurur rahim ayeti düşmanlıkları, küskünlükleri dostluğa çevirir. Barış için, sevgi için, muhabbet için çok kuvvetli bir duadır. Allah sizinle düşmanlarınız arasında bir dostluk meydana getirir diyor ayeti kerimede. Allah her şeye gücü yetendir, merhametlidir ve bağışlayandır diye ifade ediliyor. Peki diyeceksiniz ki Hüseyin Hocam biz bu ayeti kerimeyi kaç defa okuyalım? Arkadaşlar bu ayeti kerimeyi eğer gücünüz yetiyorsa zaten bir satır bir şey bu. 1,5 satır.
Her gün 100 defa okumaya gayret edin. Bu ayet okundukça Müslümanlar, kötü niyetli insanlar bakarsın ki dost olurlar. Size kırgın, size küskün, sizinle konuşmayan, arası açık insanlar, bakın diyor ki küsler Allah'ın izniyle barışırlar hocam. Kalbe çok güçlü bir muhabbet verir. Çünkü güneş gibi bir çekim alanı oluşturur. Anlıyor musun? Güç, kuvvet, enerji bunlar artar. O beyindeki işgalci kin, öfke, düşmanlık silinir gider. Ruhsal hastalıklara da Allah'ın izniyle şifa olur. Asallahu en yec'ale beynekum ve beynellezine adeytum minhum meveddeh. Vallahu kadirun vallahu gafurur rahim. Sadakallahu lazim. Bak muazzam bir ayet be. Muazzam bir ayet. Deniliyor ki Mümtehine suresini bir insan temiz bir kağıda yazı verse veyahut o yazdığını assa veyahut bir suya okuyup bu suyu da 3 gün üst üste aç karnına sabah akşam içse Allah'ın izniyle o insanda bulunan nefes darlığı hastalığına şifa bulur diyor. Bakın bu Mümtehine suresinin faziletleri gerçekten çok büyük. Mümtehine suresiyle meşgul olmanın faydaları gerçekten çok. Yani bizim görebildiklerimiz, bir de bizim daha göremediklerimiz var. Onun için kişi hangi duayı veya hangi sure olursa olsun önce çok iyi bir niyet etmeli. Bu niyet çok önemli. Ayrıca Kur'an-ı Kerim'i okuyan kişinin kalbi sükunetlerine vesiledir. Cenab-ı Allah kelam-ı kadimiyle ilgilenenlere derin ve manevi hazlar lütfedecektir Allah'ın izniyle. Onun için Kur'an-ı Kerim'i okumak, yaşamak bunlar çok önemli arkadaşlar. Çok önemli. Allah Teala bizi bu ayetlerin nurundan, feyzinden istifade eden nasipli kullarından eylesin. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.